Hazreti Nuh en uzun yaşayan peygamber ömrü. Kur'an'a göre kavmini 950 yıl boyunca Allah'a iman etmeye davet etti. Nuh Suresi 14. ayet. Toplam ömrünün 1000 yılı aştığı kabul edilir. Peygamberlik sırası, Hazreti Adem'den sonra gelen ilk büyük peygamberlerden biridir. Görevi, kavmini putperestlikten vazgeçmeye çağırdı, Allah'a iman etmelerini istedi. Gemisi, kavmi inatla inkar edince Allah'ın emriyle büyük bir gemi, Nuh'un gemisi, inşa etti. İnananlarla birlikte tufandan kurtuldu. Tufan, büyük bir sel felaketi, tufan gönderildi. Sadece Nuh'a inananlar kurtuldu. Kur'an'da geçtiği yerler, Nuh, Hud, Şuara, Ankebut, Kamer ve Nuh surelerinde detaylı anlatılır. Unvanı, Ulul Azm peygamberlerden biridir. En büyük sabır ve mücadele sahipleri. Kabri, farklı rivayetler olsa da Yemen, Lübnan ya da Türkiye'de olduğu iddia edilir.